Merhaba arkadaşlar, Renk Ahenk'e hoş geldiniz. Bugün çanta, sap, bileklik, kemer olarak kullanabileceğiniz çok amaçlı bu kordondan öreceğiz. Ee, pamuk iple ve makrome iple yaptım ben ee, şöyle. Ee, şimdi yine beyaz rengi e, pamuk şey pardon makrome iple yapacağız. Çok kolay yapılış. Ne kadar e, de, e, en olarak genişlik isterseniz o kadar e, zincir çekeceksiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim ve beşinci zincire batarak e, şöyle bir il, e, ilmek aldım arkadaşlar. iki, üç, dört, beş ve altı ilmek almış oldum arkadaşlar. Böylece ne? Bakın hepsini bir arada boşaltıyorum ve bundan sonra ikinci adım olarak bütün detaylar burada arkadaşlar. Burada şimdi biz elimizdeki bu ipi ile çalışacağız. Bakın böyle çektiği zaman kamerada gözüküyor, gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle yakından göstereyim. Bakın şöyle yaptığı zaman şu şu ip hareket ediyor. Bakın bu buradan çünkü geliyor, bizim buradaki gelen ip. Bunu ilmeklerin arasında her ilmeğin arasında birer tane şöyle ilmek alacağız. Bakın şöyle çekerek buradan her ilmeğin arasında bir bu ipten birer tane ilmek alacağız. Bakın şöyle sıradakini de ve altı tane ilmeğimiz vardı. Yine altı tane ilmek var tığda. Şimdi bunları tekrar böyle boşaltacağız ve tekrar aynı şekilde şuradan e, ilmekleri alarak yine altı tane e, ilmek tığımızda toplayacağız. Bütün e, detay şu. Bakın beş altı ve bunlar tekrar aynı şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle bunu örmeye devam edeceğiz. Ve arkadaşlar ne kadar uzunlukta e, isterseniz o kadar uzunluğu geldiği zaman e, örüp son sırasına e, nasıl yapacağız kapatma işini onu göstermek istiyorum. E, bakın yine ilmekleri topladım, birkaç sıra örmüştüm. E, şöyle yaptığı zaman son sıramızda şöyle önce iki, bakın iki ilmek birden aldım. Sonra tekrar iki ilmek birden aldım. Tekrar iki ilmek, son Bakın ilmekler gelene kadar aynı şekilde devam ederek son bir iki ilmekte topladıktan sonra bakın son sıramız örmüş olacağız. Böylece ne buradan da ip kesip e, sabitleştireceğiz ve şurada elimizle biraz düzelteceğiz buraya ve bakın böyle bitirmiş olacağız. E, beyaz rengi makrome iple de gayet güzel oldu arkadaşlar. Hem e, floş ip olduğu için biraz parlıyor da. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, bir daha sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.